Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle United ile PSG karşı karşıya geliyor. Gruba Milan karşısında başlayan Newcastle United deplasmandan 0-0'lık beraberlikle ayrıldı. Son 3 resmi maçını da kazanmayı bilen Newcastle United Manchester City İngiltere Kupası'nda 1-0 mağlup etmeyi bilmişti. PSG ise gruba Dortmund karşısında başladı ve rakibini 2-0 mağlup etti. İngiltere'den de puan ve puanlar çıkarmak isteyen PSG son lig maçında Clermont ile deplasmanda 0-0 berabere kalmıştı. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İki takımın da gol ve goller bulması mümkün. KG var 1.32 22.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.